Bu kızı hemen şuradan şey ayarlayalım. Ben geliyor buraya çıkarsa bir daha bunu buradan kaldırmakla uğraşmayayım diye. Geldi, burada bir tane yumurta var. Bak oraya gitti. Bu yumurtada baktık yok. Bunlar da var. Bu arada kaç tane oldu? 3, 6, 9, 10. Sıcakları alıyorum ki diğerleriyle böyle karışmasın diye. Şöyle 11 yumurtayı buraya koydum arkadaşlar, bakın. Bu oraya geldi. Oradan bu tarafa geçmeye çalışacak. Bu soğuk. Bakalım. Kızım sana yer ayarlayacağım işte. Bak bu kutuyu gördün. Seni nereye